Casper'le evcilik oynuyoruz. Ben dişçiyim. Dişçilik oynuyoruz. Şimdi Casper de müşteri ama elimi ısırmayı bırakırsa. Casper Bey, girebilirsiniz. Hoş geldiniz Casper Bey. Siz biraz tatlı mısınız? Biraz fazla mı tatlısınız? Evet, bugün dişlerinizi kontrol edecekmişiz. Ama ısırmayı bırakırsınız. Şimdi bakalım bir dişinize. Bakalım. Ay, dişleriniz ne kadar beyaz ama şu dişinizi almamız lazım. Ama ısırmayın. Yoksa sizi hastaneden kovarım bakın. Şimdi size narkoz vereceğiz. Aa, bayıldı. Şimdi onun dişlerini kontrol edeceğiz. Çık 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 çık. Maşallah dişleriniz de çok beyaz ya. Aferin. Hiç korkmadınız. Tebrik ederim sizi. O yüzden ödül olarak size bunu veriyorum, alın. Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz.